I've been running through the jungle, I've been crying.
Seni tanıyabilir miyiz?
Evet, e, ben Feridun Çelik, e, Deniz İdman Yurdu'nda oynuyorum e, bir sezonda. Hmm, ye- e, stoper oynuyorum.
Mevkin, yaşın?
Yaşım on üç.
Ne kadar zamandır buradasın?
Ya daha yeni bir sezon oldu.
Bir sezon neler yaşadın, biraz bahseder misin burada?
Ya tabii ilk geldiğimde biraz şeydim, e, utangaçtım burası için. Ama çok güzel arkadaşlar edindim burada. Kaptan da oldum bir süre içinde. Bu, bu kadar yani öyle.
Peki ilerideki hedefin ne?
İlerideki dedim e, orta seviyeli bir futbolcu olup kariyer yapmak.
Peki iyi bir futbolcu nasıl futbolcu olmak istiyorsun, ne yapman lazım?
İlk önce disiplinini e, takınman gerekiyor kendine. E, mentaliteni koruman gerekiyor ve sık sık böyle çalışman, antrenman yapman gerekiyor.
Disiplin gerekiyor diyorsun.
Hı hı.
Peki diğer arkadaşların da bu e, futbol ve spor yapmaları konusunda e, neler söylemek istersin? Futbol, sporun yararları nedir?
Ya sporun yararları tabii e, say say bitmez. Hmm, İlk önce yani dinç kalmanızı, sağlıklı yaşamanızı sağlar. Tabii spor yapmak için de sağlıklı beslenmeniz, e, öyle şeyler lazım. E, bu kadar yani.
Peki e, örnek aldığın futbolcu var mı?
Örnek aldığım e, Maldini, Ramos gibi stoperler. E, Nesta'yı da katabilirim belki. Yani böyle stoperler, yani ileride oynamak istersem hücum hattında Ronaldo tek tercihim.
Peki yerli oyuncu var mı bunlar arasında?
Yerli oyuncu Arda Güler.
Örnek.
Arda Güler.
Peki. Teşekkür ederim. Başarılar.
Sağ olun.
Bir dakika.
I've been running through the jungle, I've been crying.